Aa, deniz çok güzel. Harika.
Deniz güzel diyor ya. Deniz yumuşak.
Vallahi zamanımız olsaydı girerdik bak. Güneşten sonra şuralar harika.
Aşağı inelim de yine mi soralım? Ne yapalım?
<laughs> Hadi devam. Çok bakarsak şey kalırız. <laughs> Evet, Cennet Koyu'ndan artık ayrılıyoruz.
Ama buraya gerçekten iyi bir teçhizat dört beş günlüğüne getirmiş.
G'yi oradan da bel tarafı yapacağız. Yola devam edeceğiz oradan. Patika yol çok güzel ama. Buradan Kopan Koyu tarafından gideceğiz herhalde. Harita öyle gösteriyor. Bakalım. Daha güzel. Burada ne yüzülür ama.
Ya denizi o kadar güzel Aynen.
Baksana. Sanki o git atla orada. <laughs> Öyle bir şey ki.
Böyle rengi açık mavi.
Turkuaz tonları var.
Aynen.
Sen öyle ne güzel gözüküyor. Gölge bir yerde aslında su molası versek çok iyi olur.
Vereceğim de evet, gölge bir yer.
Birazcık takviye alabiliriz yani. Çok içmek de iyi olmuyor herhalde, değil mi?
Evet. Şişirir de.
Şey nasıl oluyor? Bir şey...
Bir nar suyu da G köyünde olsun değil mi?
Vallahi nasıl
Soğuk bir nar suyu da G köyünde olsun.
Zaten Likya yolu bundan sonra başlıyor diyorlar. Bu buraya kadar hep turistik sabaha kadar.
Manzara çok iyi.
Evet, bugün iyi.
Bak şu koy ta geldiğimiz. Arkada.
Şu, şu arkadaki koyu.
Evet. O değil.
Maviliğinden belli zaten.
Şu. Evet aynen. Şu.
Birinci değil ikinci çıkıntıyla arası değil mi orası?
Evet şurası. Aynen. İçeride.
İyi yürü. Kolay değil, iyi yürüdük ya. Saat iki oldu.
Tabii canım.
Oğlan iyi valla.
İçe doğru düşünsene oradan.
Şuradan gitmiş.
Nerede?
Şuradan gitmiş.
Herhalde oraya çıkıyor.
Ya bir de çocuğun kendi rotası. Ona da emin değiliz durumuna.
Evet.
Karıştırmıştır belki o da.
Ama şeyde çok da dönüş mönüş de yapmamış ya.
Olabilir.
Ya tarlalar herhalde bu adamların ya.
Papatyalar baksana ne güzel.
Yok biz buradan yiyoruz. Biz oradan yiyoruz zaten de.
Evet, oradan.
Şu an en büyük problemimiz su. Bu çeşmeye kadar gitsek. Şimdi G'ye kaç kilometre var emin değiliz ya.
Acaba burada biri geçti mi o da var.
Evet, hadi.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Evet, G'ye geldik. Hatice Hanım'ın yerine geldik. Burayı övüyorlar yemek için. Bakalım burada yemek yiyeceğiz. Çok güzel diyor yemekleri. Bakalım. G'ye vardık. G köyünden Bel köyüne doğru gidiyoruz. altı kilometre yolumuz var. Acaba yanlış gidiyor muyuz onu bilmiyorum. Burada bir işaret var. Yukarıda.
Güzel bir manzara. Millet güzel yere konumlandırmış evi ya. Şuna bak, evden direkt denizi görebiliyorsun, manzaraya bak. Köy evi. Evet, konaklayacağımız yere vardık. Akşam olmadan tam vaktinde vardık. Yoksa şarjımız az, telefon şarjımız ve kafalanmamızın şarjı da az. Ne yapardık bilmiyorum. Bugün konaklayacağımız yer Ramazan amcanın ve Raziye teyzenin evi. Akşam geç vakit vardığımız için ancak duş alıp yemek yemeye oturduk. Sobamız yanıyor sıcacık. Böyle bir gösterelim. Ramazan amcam ve Raziye teyzem. Evet, bugün buradayız.
Yol ayrımına geldik. Belköy'ünden çakıl asfalt boşlamışlar, dökmüşler. Buradan devam ediyoruz. Burada bir yol ayrımı var. Sağdan Belceğiz'e doğru gideceğiz. Oradan da Gavurağlı diye tabelası vardır diye düşünüyorum. Gavurağlı yürüme. Belden geldik. Devam. Gavurağlı'ya kadar çok zor bir patika gözükmüyor. Biraz yukarı çıkıp sonra sürekli aşağı ineceğiz. İnişler biraz kayalık olan yer. Ondan sonra aşağı iniş kısmına geçiyoruz.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ondan sonrası hep iniş.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Bayağı zor buralar kayalık.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ve burada burada yerleşim.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, Just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Evet. Patika yoldan devam ediyoruz. Ne güzel bir yol. Yukarıdan ben gerçekten zordu. Kayalıklar bayağı, bayağı bir zorluyor ama şu an rahatladı. Mola verdik. Buraya çay yapalım dedik. Ama çay bardaklarımız yok, kalmamış. Termosun, kahve termosumuz var. Ona demleyeceğiz. Oradan içeceğiz. Dünden kalan gözlemelerimiz var. Onu yiyeceğiz. Valla biraz önce yukarıda içtik ya. Yok yok, biraz önce ileride. Çay kahve olayını yaptık biz. Sen bir şeyler içecek misin? O yüzden yola devam ediyoruz. Yok, kendimiz yaptık, kendimiz. Sağ olun, görüşmek üzere. Gavurağılı Garden. Evet, Garden Life kamping alanı. Bungalovlar da var. Bu gece burada konaklayacağız. Buradan yarın Santos'a minibüslerle gidip Santos'u gezeceğiz. Artık turumuzu bitiriyoruz. Rotamızı tamamladık. Şimdilik şu an için. Sonra Ankara'ya döneceğiz. Gavurağlı'dan düz bir asfalt yol vardı. Asfalt yoldan gitmek istemedik. Bir otostop çektik. Bir arabaya bindik. Sonra oradan ee, Likya Garden kamping alanı var. Orayla bir görüştük. Çantaları oraya koyduk. Şimdi oradan da Patara'ya indik. Buradayız. Hemen yukarıda kamping alanı. Patara'da sonlandırdık.